Ben burada gelip bak İslam anlatıyorum, tebliğ yapıyorum falan, emek veriyorum. Müslümanda iman neşesi olur. İman heyecanı olur. Yani çünkü ayette diyor ki siz yani konumunuz nedir gibi sen. Bizi diyorlar mutsuzluğumuz bu hale getirdi diyorlar. Mutsuz. Mutsuzsa bir insan yahut içine kapalı yahut büyüklük hissi içindeyse, enaniyet veya kibir içindeyse e, rahat edemez. Ancak tevazuyla aczini bilirse insan neşeli olur, rahat olur. Ya büyüklük hissi içerisinde insanın mutlu olması, neşeli olması, rahat olması imkansız. Ya bedeni izin vermez ona. Tevazu ehli ancak neşe içinde. Hiç kibirli insanların mutlu olduğunu gördünüz mü? Hep sinirli ve gergin olurlar, üzgün olurlar, her şeye alınırlar. Enaniyet en sonunda münafıklığa yol açar. Allah esirgesin, dinden imandan çıkarır. Müslümanlardan uzak olma duygusunu getirir. Ancak küfürde rahat bulabilir. Mesela bak münafıklara dikkat edin. Bir an önce Müslümanlardan ayrılmak, hemen küfre gitmek. Orada bir ferahlama hissi geliyor. Çünkü hemen şeytanla baş başa olacağı için, ibadeti terk edeceği için orada bir rahatlık görüyor. Ama müminin imanı ve neşesi münafığın canını yakar. Onu ne kadar güçlü görürse o kadar ızdırap çeker, o kadar canı yanar, o kadar huzursuz olur. Yani Peygamber Efendimiz bile hep böyleydi. Münafıkların en çok canını yakan Peygamberimizin tevekkülü, neşesi, canlılığı, gücü, kudretiydi. Onu bozmak için gelip ona pis pis bakarlardı o devirde. Ayette diyor, seni neredeyse gözleriyle devirecekler diyor. Gözlerin hain bakışını Allah bilir diyor Allah ayette. Amaçları e, peygamberin o gücünü, mutluluğunu kıskanmak ve kendince bir şekilde ona ket vurmak. Onun için Müslüman ona benzemekten, böyle insanlara benzemekten şiddetle kaçınması lazım. Allah vermesin yani. Değil mi? O hoş olmayan bir görünüm verir. İmanın neşesi de mutlaka mümin üstünde olacak. O sevinci yaşaması lazım. Çünkü Allah herkese vermez iman. Herkesi mümin topluluğu içerisine katmaz. Ee, onları küfrün içinde boğar insanların. Epey bir bölümünü boğar. Ee, Cenab-ı Allah diyor ya, bak seni seçtim diyor. Müminleri Allah seçiyor. Onlara güzel, hoş bir hayat sunuyor. Onun şükrünü e, yüzünde mümin ifade edecek. Dediler ki Rabbimiz mutsuzluğumuz bize karşı üstün geldi. Biz sapan bir topluluk imişiz diyorlar. Müminun Suresi yüz altıda.
Allah'tan içi titreyerek korkan öğüt alır, düşünür diyor. Mutsuz, bedbaht olan da ondan kaçınır diyor Allah. O çünkü e, küfür ruhu mutsuzluk ve bedbahtlık getiriyor. Mümin hafif bir dirençten ondan kurtulabilir. Kendini ona kaptırmayacak.
İnşallah.
Yani şeytan onu o şeye çeker. O düşünceye doğru çeker, onu mutsuz etmek. Tabii onu çeşitli gerekçeler yapar. İşte sen terbiyelisin, ağırsın, edeplisin. Ondan sonra büyük adamsın. E, efendim, herhangi bir insan değilsin. Neşeli olan insanları da, e, samimi, rahat olan insanları da e, o tip insanlar daha geride görürler. Kendilerini daha ileride görürler. Mesela düğünlerde falan görürsünüz, bir köşede oturur kızlar falan, bazı kızlar. Bütün milleti öfkeli öfkeli seyrederler. Kendilerine çok ağır ve büyük hissederler. Halbuki zavallı bir insan, o da dokuz ay on günlük bir insan, etten kemikten oluşmuş. Onlar da etten kemikten oluşmuş. E, neşeli olanlar doğru yolda. E, düğüne gelmişsin, somurtuyorsun. Yani anlamı ne bunun? <laughs> Değil mi? Hiçbir hedefi, mantığı yok. Yemeğe geliyorsun, sofraya sırtını dönüyorsun. Düğüne gelmişsin eğlenmeye, yüzün bir karış. Olmaz. Allah'ın anıldığı yerlerde düğün ortamıdır. Onun şevki, imanı, heyecanı, onun e, lezzet görüntüsü müminin yüzünde olması lazım. Çünkü Allah'ın anılması mümine zevk verir. Kalbine ferahlık verir. Kalbine sıkıntı veriyorsa şeytan bir rahatsızlık veriyor demektir. Orada hemen şeytanı Allah'a sığınacak mümin.
İnşallah.
Bir de bakmışsın ki diyor Allah, değil mi?
Evet.
Bilmişlerdir. İnşallah.
Bulunduğunuz ortama hep neşe ve huzur veriyorsunuz.
Evet. E, şeytan abusluk vermek ister. E, mümin de buna karşı imanıyla güzel karşılık verir.
İnşallah.
Diyor ki mesela Cenab-ı Allah Taha suresi yüz yirmi üçte dedi ki kiminiz kiminize düşman olarak hepiniz oradan inin. Artık benden bir yol gösterici gelecektir size, bir Mehdi. Kim benim hidayetime uyarsa artık o şaşırıp sapmaz ve mutsuz olmaz.
İnşallah.
Yani mutsuz oluyorsa e, hidayetin zevkini alamamış demektir. Hemen hidayetin zevkine sarılması lazım. İmanın sevincine sarılması lazım. Onun için de diyor ki Cenab-ı Allah size verdiğim nimetlerimi anın.
Evet. Evet.
Ki kalbinizde ferahlık olsun. Anmazsa onu duyamaz.
Evet. Şeytanı unutturma özelliği var demiştiniz.
Evet, unutturur şeytan. Yani Allah'ın nimetlerini unutturur, güzelliği unutturur.
Siz daha önce hatırlatmıştınız. Cennet ehli Allah'tan razı oluyor. Allah da cennet ehlinden razı oluyor.
Evet. Siz Rabbinizden razı olun, Allah da sizden razı olarak diyor, değil mi?
Evet.
Evet.